Hem Doğu Türkistan meselesi hem de orada işçiliğin pahalı olmasından ve lojistik maliyetlerinden, navlun ücretlerinin artmasından Avrupa'nın yanı başında tekstil konusunda özellikle başka alanlar da var. Türkiye'ye üretim bantları kayacak. Çin'de bir tekstil işçisinin aldığı asgari ücret, evet, üç yüz altmış dolarlarda. Bizde ne kadar dolara döndüğümüzde, buyurunuz tam da asgari ücret zammı konuşurken seslendirelim. Yani şu son kur atağıyla birlikte kusura bakmasın kimse, bizde işçilik çok ucuzladı, çok. Efendim T E S, işçilik ucuzladıkça üretim Türkiye'ye kayacak. Kulağa hoş geliyor, bekliyoruz. H and M kaldı, kaydırmaya başladı. Zara ciddi anlamda bekliyoruz. Nike özellikle ayakkabı üreticileri Türkiye'ye çağırıyor. Çok kaliteli üreteceğiz diyorlar ki güveniyoruz üretim hatlarımıza. Bekliyoruz. Efendim bir Ocak iki bin yirmi bir itibariyle Türkiye'de asgari ücret ne kadardı? Ezbere biliyoruz. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. doksan kuruşu da var. Ben iskonto yaptım. Ne kadardı bir Ocağın dolar kurunda? üç yüz seksen iki dolardı. Çin'de üç yüz altmış dolarlarda. Düşünün. Peki geldik mi yirmi üç Kasım'a? Bugün salı. Unutulmaz gün öyle ya. Asgari ücret ne kadar? Hala iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Bugünkü kurla döndüğünüzde dalgalanma var ama kabaca yuvarlayalım. iki yüz yirmi dolar. Bakar mısınız? Gerçekten çok ucuz bir işçilik. Umarım negatif görünen pozitife dönüşür. Hani hepimizin ezbere bildiği bir cümle var ya, her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır. Yani tribün lafı gibi oldu ama bilemedim, aklıma da başka bir cümle gelmedi. Bizde işçilik çok ucuz, çok. Bir de Bolu'ya gidelim. Evet.